Merhabalar. Bugün markete giderken bir video çekmek istedim. Birkaç gündür video çekmiyordum. Biliyorsunuz Ramazan. Ramazan'da açlık konusunda etkilenmedim. Zaten daha önce oruç yaptığımız için açlık beni etkilemedi. Kahve etkiledi biraz. Kahve içemiyorum. Hani gündüz kahvesi vesaire gibi. Gece kahve içemiyorum. Ramazan'da sahura kalkıyorum fakat evdekilere hazırlıyorum, kendim yemiyorum. Nasıl gidiyor sizin Ramazanınız? Umarım iyi gidiyordur. Benim iyi gidiyor Allah'a şükür. Yani ilk başlarda şey olarak uykuyu tam düzenli yapamadım. Şimdi o da yoluna girdi. Bir haftayı geride bıraktık. Biraz da hareket etmemiz gerekiyor. Ben hava soğuk olduğunda dışarı çıkamıyorum. Fakat evde hareket ettiğimi ve yürüyüş yaptığımı söylemiştim sizlere. Geç saatte yemek yediğimiz için, normalde biliyorsunuz 6'da yiyorduk. Geç saatte yemek beni de rahatsız etti. O yüzden evde birazcık yürüyorum o saatte. Yürümezsek daha ağırlık çöküyor. Uyumamamız gerekiyor yemekten sonra. Yani 6-7 saat geçtikten sonra 5 ya da 8'de yiyoruz. 6-7 saat geçmesi gerekiyor. Ama tabii öyle olmuyor Ramazan'da. O yüzden hareket etmemiz gerekiyor. Evde ben bayağı bazı kişilerin videolarını izleyerek yürüyorum. Barış Muslu'yu dinliyorum. Başka kişileri dinliyorum YouTube'dan. Videolarını izleyerek yürüyorum. Zaman nasıl geçiyor anlaşılmıyor zaten. Açık havada yürümek tabii ki güzel olur ama akşam çok soğuk olduğu için dışarı çıkamıyorum. O nedenle evde yürüyorum. Dün biliyorsunuz pazar günleri Ramazan'da serbest günümüz. Serbest günde bayağı bir serbest olduğumuz için kilo bile alabiliyoruz. Dikkat edelim. Bana şey yapmıyor. Serbest gün pek yaramıyor. Hemen kilo alıyorum. O yüzden bugün biraz yürüyüş yapmayı düşündüm. Yapıyorum. Sizler de dikkatli olun. Artık her pazar serbest günümüz. Ona göre kendimizi vücudumuza göre ayarlayabiliriz neler yememiz gerektiğini, yemememiz gerektiğini. Zaten seviyeler bitiyor. Yaşam boyu seviyesine geliyoruz. 8. seviye kaldı. Ramazan'dan sonra o da 40 gün falan sürüyor.
Yani bitti sayılır. Sağlığımıza kavuştuk. Zaten bu sistem sağlık için, çok kilo vermek için düşünülmesin. Ben çünkü hani biliyorsunuz başka diyetler de denemiştim. Yani bu sistem kilo vermek için değil, sağlığa kavuşmak için. Ben onu size söyleyebilirim. Hani çok çok kilo aşırı verilmiyor. Normalde hani bir diyet iki öğün beslenme yapıldığında, dikkat edildiğinde kilo verirsiniz. Spor yaptığınızda da. O nedenle yani bu apayrı yaşam sistemini şey olarak düşün, sağlıklı yaşam tarzı olarak, detoks olarak düşünün. Çünkü belirli hücreleri temizliyoruz, organları temizliyoruz. Yaşam boyu yapmak isteyen tabii ki yapabilir. Sistem bu şekilde. Artık hepimiz neyi yememiz gerektiğini, neyi yemememiz gerektiğini öğrendik. Herkes kendi vücudunu kendisi daha iyi tanır. Ona göre sistemini isterse oluşturur, isterse bu şekilde devam eder. Ama hareketli olmayı her zaman hayatımıza dahil edelim. Sporu vesaireyi. Yani bir saat oturup bir yerde kalmayalım. En azından ayağa kalkıp bir tur atalım. Bu şekilde. Menülerimi pek paylaşmadım. Paylaşmaya çalışacağım. Yani evdekileri de yapıyorum tabii bu arada. Menülerimde hani onları da görmek istediğinizi söylediniz. Instagram kanalım var. Onu açtım, yemek kanalı, diyet kanalı olarak. Adresini yazacağım videonun altına. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.